Evet, yine Kemal Çelik, Cemil Çelik tarlası. Şu anda biçer döver içini boşaltacak tamamen. Yaklaşık 5 ton mal var içerisinde. İçini tamamen boşalttıktan sonra yeni çeşidimiz olan 31A34 çeşidini hasat edeceğiz. Şu an biçer dövercimiz İlker Öksel makinenin deposunu yan tarafta bulunan tıra, Oluzlu Tarım'a ait olan tıra boşaltıyor. Burası şu anda tabii karışık olan çeşit. O yüzden tam dolu depo biçildi. Tamamen boşalttıktan sonra biçer döveri yine sıfırlayacağız. Akabinde 31A34 <clears throat> çeşidimizin hasatını yine beraber yapıp aracımıza boşaltacağız. İleride görünen tır şoförü abimiz Oluzlu Tarım. Biçer döverlerimiz boşaltım işlemini şu anda yapmakta. Biçer döver Claas marka Tucano 320, yani büyük bir biçer döver. Yeni. Evet, baca tamamen şu anda boşaldı. Biçer döverin deposuna da bakacağız. Boş bir şekilde şeye başlayacağız. Şu an yine operatörümüzün yanına doğru hareket ediyorum. Evet, yine İlker Öksel.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlker Hocam, depoyu boş gösterebilir miyiz biçer döverin?
Depoyu boş gösterebilir miyiz? Şuradan telefonunuzu uzatırsanız deponun boş olduğunu
Gösteriyoruz. Evet. Şu an kamyon doldu. Biz, evet. İlker Bey, biz hasata geçebiliriz.
Siz buyurun yandaki koltuğa.
Evet, bir diğer.
Sıraların başına gidip biz oradan aletimizi sıfırlayalım, tekrar başlayalım.
Tamam. Tamam.
Şu anda hasat yapacağımız çeşit 31A34 çeşidi Pioneer. 670 FAO grubunda. Çok yüksek tonajlı çeşit.
Vallahi bizim hasat ettiğimiz tohumların içinde en verim yüksek, ambar ölçeğinde de en ağır gelen Pioneer.
Evet, onu bizzat de zaten makinacı olarak sizlerin gözlemlemiş olması avantaj
5 ton 100 kilo, 5 ton 200 kilo gelen Pioneer'de ambar, diğerlerinde 4600 kilo, 4500 kiloya kadar düşüyor.
düşüyor. Tabii her ambarda 500 kilo düşmesi çok ciddi verim kaybı demek. Onun için
Biz de o tohuma tarla sahibine diyoruz, ambar 5 ton diyoruz ama adam götürüyor, artırıyor.
aynen öyle çıkıyor.
Aynen 4,5, 4600 hiç geçmiyor.
Evet. Şimdi çeşidimiz olan 31A34 çeşidi. Şu anda makinamızı yine <clears throat> operatör sıralarımızın başına geldik.
Sıraların başına gelelim.
Evet, tarlamız.
Tablamızı indirdik.
Operatör İlker Bey şimdi yine makineyi sıfırlama ayarlarını yapacak.
Dönüm ölçerimizi başlatalım. Başladı. Şu anda 0 hektarla giriyoruz tarlaya.
Orayı bir gösterebilir miyiz?
Tabi alt sağ köşedeki sıfırları.
Bir saniye.
Şurayı çekersiniz.
Ha, pardon, şurada.
Evet.
Evet, şu anda tam görülüyor.
Evet.
0.0 hektar olarak görülüyor. Makinamızı sıfırladık. Şu an yine biçer döver tablamız 5 sıralı.
Ekranı çekebilirsiniz tekrardan.
Çeşidimiz 31A34 çeşidi. Evet, biçmeye başladık. Hadi bereketli olsun.
Bunun nemi diğerine göre yüksek mi oluyor biraz daha?
Bunun nemi diğerine göre 1,5 puan daha yüksek olacak.
Zaten belli.
Renkten de belli. 1547 çeşidini 15.2 rutubet hasat etmiştik. Bunu ondan biraz daha yüksek hasat edeceğiz. Çünkü yaklaşık 10 gün daha geçici olan bir çeşidimiz bu.
Evet.
Yüksek tonajlı.
Kumlu bölgelerde de 31'e 34 daha güzel sarmış.
Ve verebiliriz. Özellikle kumsal bölgelerde de çabuk rutubet attığından dolayı
Daha önceki biçtiğim tarlalarda da farkındayım. Kumlu bölgelerde 31'e 34 15-47'ye göre daha yüksek verimde.
daha verimli. Evet.
O depoya gelişinden bile belli. Ora biraz tozlu olduğu için siz şimdi anladınız, kameradan gözükmeyebilir.
Görünmeye. Evet.
500 metrekare şu an.
Şu anda 500 metrekare oldu. Tarlamızda yine sulama kanalları var.
Sulama kanalı bir sürü var ya. Yani bunlar metrekarenin içinde.
Metrekarenin içerisinde onlar da. Yine tartım yapacağımız Pioneer Tohumculuk şirketine ait olan Weight Wagon, Kantar, traktörlerimiz. İçeride diğer operatörü Murat Bey, tarla sahibi Kemal Çelik. 700 metrekare.
700 metrekare.
Şu an 700 metrekarede.
Bir dönüm dediğinde ben duracağım.
Tamam.
800 metrekare.
Şu anda 800 metrekarede. Mısır dağ gibi zaten.
Bu mısır felaket diğerine göre. 900 metrekare.
Tarlamızın da sonuna doğru geliyoruz. Yine 500'e devam etsin şuradan. Oldu mu? Bitti.
1000 oldu şu an.
Evet.
Durdu.
Şu anda sağ üst tarafta 0.1 hektar görüyorsunuz. O da 1 dekar manasına geliyor. Evet, şimdi ölçümümüzü yapacağız. Şu anda 0.1 hektar yani 1 dekar. Tarlamızın sonundayız.
Makinamızı durduruyoruz.
Makinamızı durdurduk. Aşağı iniyoruz ve kantarımızı boşaltacağız.
Aracımız geldi. Yine kantarı sıfırlayacağız. Geriye.
Az geri ver.
Hızlı geç. Evet, biçer döver. Şu anda kantarımız yanaşıyor.
Az daha ileri, az daha ileri.
İlker Bey, saati sıfırlayalım. Bir saniye. Evet, şu anda saatimizi, makinamızı
Az geri versin şey. Az geri ver.
tamam.
Tamam. Buyur Adem.
Yine saatimizin sıfır olduğunu görüyoruz. Bir saniye, depomuzun da yine içerisinin sıfır bomboş olduğunu gösteriyoruz. Ve biçer döverimiz boşaltmaya başlıyor.
Daha garanti oluyor.
Or-sam Tarım Hakan, tarla sahibi Kemal Çelik ve Murat Öksel tarla sahibi, işte biçer döver sahibi. Biçer döverimiz Claas Tucano 320 modeli büyük bir biçer döver.
Hayır, dönüm mü?
Evet, tam 1000 metrekare.
1000 metre. 9 kilo daha yok, 100 olacak.
Tamamen şu anda biçer döverimiz içerisini boşalttı. Hep beraber saate doğru ilerliyoruz.
Yok mu bir 10 kilo daha ya? 2290.
Evet, çeşidimiz 2291 kilo 1 dekar alanda.
91 abi. Biri de var.
Şimdi rutubet ölçümünü yapalım. Rutubet cihazımızı çalıştırıyoruz.
O açılana kadar da şöyle yapalım. İçerisine numunemizi boşaltıyoruz. Düğmesine basıyorum. Test etmeye başlıyor.
Öyle de mısır pişmez.
Şu anda 17.2 rutubet.
17.
15.47'de 15.7 gelmişti. Şimdi kazan içerisinde gösteriyorum. Tamamen full dolu. Ve şimdi traktöre boşaltacağız. Biçer döverimiz İlker Bey. Devam edebilirsiniz. Diğer biçer döver operatörümüz Murat Öksel.
Traktörü buraya mı getirin Ali?
Terziköy Başpınar Köyü.
Traktörü buraya mı getirin?
Kemal Çelik tarla sahibi. Getirelim abi. Or-sam Tarım Hakan Bey.
Ha şöyle hesaplı getir. Ön ramuğa atacak ha. Ona göre yaklaş da.
Ya arabayı al düzeltsinler de.
Tamam.
Tamam.
Kemal Bey, verimler hakkında ne düşünüyorsunuz? 31A34 çeşidini hasat ettik.
Vallahi ne diyeyim Arif? Bir şey diyemiyorum şu anda.
Verimler güzel.
Ya ne diyeceğim, buna bir şey demek hata olur. Ama ben
Tabi burada sizin işçiliğinizin iyi olması, tohum seçiminizin ona göre iyi olması, <clears throat> tarlamızın da tesviyeli ve güzel olması haliyle verimi de yüksek almamıza neden oluyor.
zaten Mısır'da en iyi yani verim almak için tesviye şart.
Evet.
Salması da tesviye şart. Yani sulamanın çok önemi var.
Evet.
Zamanlama.
Evet.
Zamanlama ve tesviye şart.
Murat Bey, biçer döver operatörümüz Murat Öksel, Başpınar Köyü, Terziköy, Amasya. Hasat devam ediyor. Ne düşünüyorsunuz çeşitler hakkında?
Abi böyle bir şey görmedik biz bu bölgede. Ne diyeyim? Yani böyle bir verim görmedik, biçmedik, görmedik.
Bereketli olsun.
Şimdi şu gelen arkadaş da verime inanmadı, o da geliyor.
<laughs> Gelsin.
O da benim ufak biraderim.
Peki, bereketli olsun diyoruz.
O da çünkü mısır ekiyor, ben dedim.
Bir diğer çeşidi hasat etmek üzere kapat.